Once, don't tell you twice. I'm real discreet.
Alo. Kanka ses. Alo alo alo.
Alo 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 alo. Burada burada.
Bak bak bak.
Aa dur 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 silah sesini sezdi.
Geliyor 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 geliyor.
Alo.
Alo alo.
Oğlum.
Oğlum.
Dur dur dur. İçeride biri var, bir dakika.
Abi annem. Annem annem abi o.
Annen mi? Oğlum ne oluyor lan? Bir, biri diyor gelen annem diyor. Annenin ne işi var oğlum oyunda?
Annem oynuyor. Çok güzel oynuyor.
Annen mi oynuyor?
Kanka?
Do you speak English?
E, yes, I am çok çok İngiliz ya biliyorum.
No no no. Bro, see, uh, game over and friend me, okay?
Ne?
Game game over and friend me. Oh, don't don't don't. Uh, bot. Me fire. Come come.
Aa, İngilizce'de bot bot demek mi lan?
Yeah yeah.
Kanka beni mi kandırıyor? Neyi?
Where are you from?
I am from Turkey. Turkey. Ya bir adını düştüm bot bir dur ya. Gel come come gel come come.
I... What is your name?
My name is Öykü. Zalım Öykü.
Öykü öldük Öykü.
Öldüm.
I am Turkish Öykü.
Lan.
<laughs> Gel sana bir şarkı söyleyeyim, aşağı iner misin? Biz iki aşık, kafaları karışık, bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Dalga mı geçin lan benimle?